Bu da Alper'in atölyesi.
Alper heykeltıraş arkadaşımız.
Evet, merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun, hoş geldiniz.
Kolay gelsin, neler yapıyorsunuz?
Valla burası bizim küçük bir heykel atölyemiz. Bunlar da benim bereket ve Anadolu temalı sergi çalışmalarım.
Evet, hadi Alper. Evet. Abu, tövbeler olsun ya Rabbi.
Maşallah, maşallah. Bu ne böyle öksüz doyuran gibi?
Vallahi öyle. Yedi düvene yeter la bu.
Tövbeler olsun tövbe. 100.000 kere tövbe. Milyon kere tövbe. İnsan korkacak. Bu mal nerede büyütmüşler böyle bu?
Bence bundan bu karı koca arkadaş.
Bu malafat bu kadına anca yeter zaten. Kadın devlet gibi kadın.
Kusura bakma arkadaş emme. Ni oran var ni orantı. Bacak 30 santim yok, yarak 40 santim. Geçmişini sikerim böyle heykelin. Bir de sanatçı olacak. Saçından sakalından utan be.
Düşman götüne. Düşman götüne.
<laughs> Adamı sakat eder la bu.
Düşman götüne.
<laughs>
Arkadaşlar hadi hadi başımıza bir iş gelmeden hadi. Yürüyün. Biz bununla entel, dantel, anarşik manarşik dedik emme. Komple yamyam. Komple uyur sikiciymiş bunlar.
Tövbe de tövbe de Ali.
Tarlada çalışandan 10 euro, geçi güdenden 15 euro.
Olacak şey mi gelen misafir amele gibi çalıştırma?
Çadıra 50 euro, evlere de 100 euro para al, üstüne bir de amele gibi çalıştır.
Oldu olacak bir dün verdim siksinler gari.
Lan tövbe de tövbe. Durduk yerde ağzını bozup günaha girme.
Doğru konuş sen de.